Evet, burada arkadaşlar aritmetik kısım dizinin geldik ikinci kısmına. Burada şunu anlatacağız. Bir iki tane özellikleri var. Onları vereceğiz. Birincisi şu. Aritmetik dizide biz şöyle diyoruz. Bu ardışık sayı olduğu için baştan ve sondan bir dizinin terimlerini yazdık diyelim. Eşit uzaktaki terimlerin toplamı eşittir arkadaşlar. Yani bir örnek verelim. Mesela A, B, C, D, E, F diyelim. Bu bir aritmetik dizi diyelim. Baştan ve sondan eşit uzaktaki terimlerin toplamı eşit deyince ne anladık? A ile F'nin toplamı baştan birinci sondan birinci. B ile E'nin toplamı, bir de C ile D'nin toplamı birbirine ne olacak? Eşit olacak. Yani formülize edersek şu demek, işte A1 artı AN eşittir A2 artı AN eksi 1 eşittir A3 artı AN eksi 2 diye yazabiliriz bakın. Burada şuna dikkat ediyoruz. Bakın bundan toplam eşitse şuna dikkat edin. Şu indisler, yani altına yazdığım şu sayılar var ya bakın. 1 ile n'in toplamı n artı 1 bakın. 2 ile n eksi 1'in toplamı n artı 1. 3 ile n eksi 1'in toplamda ne oldu? N artı 1 oldu mu? Demek ki indisler toplamı eşitse terimler toplamda ne oluyor arkadaşlar? Eşit. Yani örnek üzerinde verelim. Diyelim 17 terimli bir aritmetik dizi olsun. İşte A1, A2'den A17'ye kadar. Burada diyorum ki A1 ile A17'nin toplamı eşittir A2 ile A16'nın toplamına. Eşit devam ediyorum. Bakın indisler toplamı kaç oldu? Bakın 18 mi oldu? Diyelim A7 ile neyin toplamı diyeceğiz? İndisler toplamı 18 olması için A11'in toplamına ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Eşit devam ediyorum. Peki A9'da neyin toplamı olacak? İndisler toplamı 18 miydi? O zaman A9 ile A9'un toplamı olacak. Yani 2 tane A9. O zaman diyorum ki bir aritmetik dizide baştan ve sondan eşit uzaktaki terimlerin toplamı nedir? Eşit. Tam ortadakinde kaç katı arkadaşlar? Bakın 2 katı. Yani hemen örnekle verelim. Mesela A, B, C, D, E diyelim. Bir aritmetik dizinin ardışık terimleri. Hemen diyorum ki A artı E eşit olacak B artı D'ye, o da eşit olacak. Ortadaki terimimiz ne arkadaşlar? C. C'nin kaç katı olacak? Bakın 2 katı olacak. Diyelim genelde şunu verir. 3 terimli bir aritmetik dizi verir. Diyelim bu aritmetik dizinin ardışık 3 terim arkadaşlar. Diyorum ki X ile Y'nin Z'nin toplamı ortadaki Y'nin kaç katı olacak? 2 katı olacak. Hani biz bunu unuttuğumda şöyle de yapabilirim. Diyorum ki bu bir aritmetik dizi ise ardışık terimlerinin farkları birbirine neydi? Eşit. Yani Y eksi X eşittir Z eksi Y'ye.
Y eksi x eksi z eksi. Bunu y'yi bu tarafa attığımda 2y neye eşit oldu bakın arkadaşlar. X artı z'ye mi? İşte x ile z'nin toplamı y'nin kaç katı oldu bakın? 2 katı oldu. Demek ki birinci özelliğimiz bu. Bir aritmetik dizide baştan ve sondan eşit uzaktaki terimlerin toplamı eşit. O da ortadakinin kaç katıymış arkadaşlar? 2 katıymış. Şimdi geldik bir aritmetik dizinin ilk n teriminin toplamını bulmaya arkadaşlar. Şöyle kaba tabirle şöyle yapıyorum ben. Bu ardışık aritmetik dizi biz ilk konuyu anlatırken ne demiştik? Ardışık sayılarla aynıydı. Mesela şöyle bir örnek vereyim size. Mesela 17 artı 18 artı 19 artı 20 artı 21. Biz bu ardışık sayıların toplamını nasıl buluyorduk? Bunu şöyle buluyorduk. Diyorduk ki ardışık sayıların toplamı her zaman şudur. Ortadaki terim çarpı terim sayısıdır bakın. Bunun ortadaki terimimiz kaç? 19. Demek ki bunun toplamı 19 çarpı 5'ten kaç oldu arkadaşlar? 95 oldu. O zaman diyorum aritmetik dizide bir ardışık sayı olduğu için bunu ardışık sayı gibi çözebilirim. Hatta şöyle diyorum, sayımız biraz fazla diyelim. Mesela diyelim şöyle olsun. İşte 3, 5, 7 böyle devam ettik. En son kaç oldu? 21. Biz bunun toplamını bulurken ortadaki terimi bulamayabilirim. Ortadaki terim her zaman şudur arkadaşlar. İlk terim artı son terim bölü 2'dir. Yani 3 artı 21 bölü kaçtır? 2. Çarpı bir de bunu neyle çarpacağız biz? Terim sayısıyla çarpacağız. O zaman ben diyorum ki ardışık sayıların toplamını ben önceden bildiğim ya ardışık sayıların toplamı ortadaki sayı çarpı terim sayısıdır. Terim sayısı. Veya ortadaki sayıyı bulamıyorsam diyorum ki ilk terim artı son terim bölü 2 bize ortadaki terim verir. Çarpı bunu neyle çarpacağız? Terim sayısıyla çarpacağız. O zaman geçiyorum. Aritmetik dizinin ilk n terimini bulur, toplamını bulurken Sn eşittir A1 artı A2 artı A3 artı en son AN mi oldu bakın. Demek ki bu da ardışık sayı olduğu için normal formülü kullanıyorum. İşte ilk terim artı son terim bölü 2 ile ortadaki terimi bulduk mu? Çarpı bir de ne diyorduk arkadaşlar? Terim sayısı. A1'den AN'e gittiğine göre bunun terim sayısı n değil midir? Çarpı nedir? N. Hani biz bakın kitaplarda formül Sn'i bize zaten A1 artı AN bölü 2 çarpı N diye veriyor zaten. Bu formül bizim. Ama aklınızda bunun ardışık sayıdan çıktığı gelirse bakın unutmazsınız. O zaman diyorum ki bu bir ardışık sayı. İlk terim artı son terim bölü 2 ile ortadaki terimi bulduk. Terim sayısıyla da çarpınca da ilk n terimini neyini bulduk arkadaşlar? Toplamını bulduk.
Şimdi bunlarla ilgili sorulara geçiyorum. İlk bu kolay bir soru. Bu bir aritmetik diziymiş. 24. ile 34. teriminin toplamı kaçmış arkadaşlar? 80'miş. Bizden 29. terimini soruyor. Bak pratik yaparsak 24 ile 34'ü toplayınca kaç oldu? 58 mi? 2'ye bölünce kaç? 29. Demek ki bu ikisinin tam ortasında 29 mu var? Diyorum ki o zaman ben A24 ile A34'ün toplamı 2 tane A29'dur bakın. O da 80'miş. Buradan A29'u kaç bulduk arkadaşlar? 40. Diyelim formülü unuttuk. Bu soru şöyle de çözebilirim. Şimdi hepsini ben A1 cinsinden yazsam. A24 A1 artı 23R idi. A34 de A1 artı 33R idi. Eşittir 80'miş. Buradan 2A1 artı topladı kaç oldu? 56R eşittir 80. 2'ye böldüm. A1 artı 28R arkadaşlar kaç oldu? 40. Benden A29'u sormuş. O da A1 artı 28R miydi? Bakın buradan da ben A1 artı A28R'yi kaç bulduk arkadaşlar? 40. Demek ki sonuç kaçmış? 40'mış. Yani formül bilmeden de çözebiliyoruz. Bilirsek biraz daha kolay çözülüyor tabii. Diğer sorumuz demiş ki bu 3 terim vermiş. Bir aritmetik dizinin ardışık 3 terimi ise A eksi 1 bölü A'yı sormuş. Hemen diyorum ki bunlar aritmetik dizinin ardışık 3 terimi ise A artı 1 bölü A'nın toplamı ortadaki 2'nin kaç katı? 2 katı. Demek ki A artı 1 bölü A'yı ne bulduk biz arkadaşlar? 4. Peki bizden neyi sormuş? A eksi 1 bölü A'nın değerini mi sormuş? Biz bunu normal çarpanlar ayırmada çözdüğümüz gibi çözüyorum. O zaman bunun diyorum karesini alıyorum. Bu A kare artı 1 bölü A kare artı 2 oldu. 16'ymış. Buradan A kare artı 1 bölü A kareyi kaç bulduk arkadaşlar biz? 14. Geldim A eksi 1 bölü A'yı soruyorsa bunun da karesini aldım. Bu da ne oldu? A kare artı 1 bölü A kare eksi çarpımın 2 katından 2 mi oldu? Burayı kaç bulmuştuk biz arkadaşlar? 14. Demek ki sonuç kaçmış? 12. Yani A eksi 1 bölü A'nın karesini kaç bulduk? 12 bulduk. Buradan kökünü aldık. A eksi 1 bölü A ne çıktı? Artı eksi 2 kök 3 çıktı. Şimdi burada toplamla ilgili artık sorularımız var. Diyorum ki toplam formülümüz neydi? Buraya yazıyorum. Sn A1 artı AN bölü 2 ile ortadakini bulduk. Çarpı terim sayımız n'di.
Bizden burada demiş ki 17. terimi 40'mış. İlk 33 terim toplamını sormuş. Formüle dökersem ilk 33 terim toplamı ilk terim artı son terim 33 bölü 2 çarpı terim sayısı 33 mü arkadaşlar? Hemen buradan şuna baktık. 1 ile 33'ün toplamı kaç arkadaşlar? Bakın 34 mü? Burada 34 terim olduğuna göre tam ortada 34'ün yarısı 17. terim mi vardır? O zaman bu ikisinin toplamı arkadaşlar 2 tane A17'dir. İkiler de sadeleşti. Demek ki 33 çarpı A17 oldu. O da 33 çarpı A17 de 40'tı. Sonucumuz da 33 çarpı 40. Burada bir geometrik dizinin genel terimini vermiş. İlk 20 teriminin neyini soruyor arkadaşlar sizden? Toplamını soruyor. Hemen formülü yazıyorum. İlk 20 terimin toplamı A1 artı A20 bölü 2 çarpı 20 idi. Genel terim verildiğine göre A1 n yerine 1 yazınca kaç oldu? 8. N yerine 20 yazınca kaç oldu? 65 bölü 2 çarpı 20. Sonucumuz da kaç çıktı arkadaşlar? 730. Şimdi bu sorumuzda da şöyle. Bir aritmetik dizinin genel terimi AN'miş. Sizden ilk n teriminin toplamını vermiş arkadaşlar. Sizden 5. terimini soruyor. Bunu aritmetik dizi demesine gerek yok 5. terim sorarken. Bunu dizilerde de anlatmıştık. Diyorum ki ben burada n yerine 5 yazarsam S5 dediğim ilk 5 teriminin neydi? Toplamı. S yerine 4 yazarsam da ilk 4 teriminin toplamı mı? Bunları birbirinden çıkarsam ilk 5 terimden ilk 4 terimi çıkarsam kaçıncı terimi bulmuş olurum arkadaşlar? 5. terimini. O zaman S5'ten S4'ü ne yapıyorum? Çıkarıyorum. İşte S5 yerine yazınca 25, 50, 75 oldu. Eksi 4, 16, 32, 20, 52 oldu. Demek ki cevabımız kaçmış? 23'müş. Bunun için aritmetik dizi olduğunu bilmeme gerek yok. Şimdi bizden burada genel terimini sormuş. Bak genel terimini bulurken de bakın bunu önce izah etmiştim. AN'i soruyorsa ben şöyle çözebilirim bunu. İlk n terim toplamından ilk n-1 terim toplamını çıkarsam AN'i bulmuş olurum. İşte ilk n terim toplamımız neydi? Sn 2n kare artı 5n eksi ilk n-1 terim toplamı deyince n yerine n-1 yazıyorum. 2 tane n-1'in karesi artı 5 çarpı n-1 deyip buradan gerekli işlemleri yaparsak AN'i bulabilirim. Ama ben diyorum veya bu soru şöyle çözebilirim. Şimdi n yerine 1 yazarsak S1 demek ilk bir terimin toplamı yani A1. İşte 1'i yazdığımızda kaç oldu arkadaşlar? 7.
2 yazarsak S2. S2 ne demek? İlk iki terim toplamı. A1 artı A2. İşte 2 yazdık. 4, 8, 18 oldu. Biz A1'imiz kaçtı? 7. Demek ki buradan A2'yi kaç bulduk arkadaşlar? 11. Şimdi bunu bulduktan sonra şunu yapıyorum. A1'imiz 7. A2'miz 11 ise R'miz A2 eksi A1'di. Yani kaç çıkıyor? 4. Size ben aritmetik dizi anlatırken ilk kısmında formülü, genel terimini bulmayı kolay yolla anlatmıştım. Demiştim ki AN dizisi şöyleydi. R çarpı N artı C'ydi arkadaşlar. O zaman yerine yazarsak R'miz kaç? 4. Demek ki bu aritmetik dizi 4N'dir. A1'imiz kaçmış? 7. Bir de yanında sabit sayı olacak. 1 yazınca 7 olması için 1 yazdı kaç oldu arkadaşlar? Bakın 4. Demek ki yanında kaç olmalı? 3 olmalı. Demek ki aritmetik dizinin genel terimi neymiş? 4n artı 3'müş. Tekrarlıyorum. R'yi 4 bulduk. O zaman aritmetik dizimiz 4n'dir. 1 yazınca A1'imiz 7'ymiş. 1 yazınca 4 oldu. Demek ki yanına 3 koyacağım ki kaç olsun? 7 olsun. Genel terimimiz de 4n artı 3'müş.